Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz. Zamansız zamana niyetli bir okuma olacak. Ne zaman videoya denk gelirseniz niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Evet, bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili terazi burçları için. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, bu kart gelmek istedi. Bakın, kılıç onlusu. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kılıçlar sizi hava elementini temsil ediyor. Burada bir süredir beklediğiniz bir haberin, beklediğiniz bir nasibin gelmesiyle beraber hayatınızda sizi yoran, sizi yıpratan bir sürece veda etme var. Bunları ardınızda bırakacaksınız. Öncelikle bu bir iş haberi olabilir ama gelecek olan iş haberi bir taşınmayı da gerektirebilir. Bir yer değişikliğini de gerektirebilir. Çünkü gelecek olan bir iş haberiyle beraber siz bir yolculuk yapacaksınız. Bir taşıma enerjisi içerisinde olacaksınız ve sıfırdan başlayacağınız bir etki var burada. Şimdi büyücü kartın rakamsal değeri 1'dir. Bir ise arkadaşlar başlatmak, öncülük etmek, yeniden başlamak. Yani burada çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Tüm kararlılığınızla, tüm iradenizi ortaya koyacağınız ve bütün korku, endişelerinize rağmen harekete geçeceğiniz bir durum var burada. Bir kısmınız için ise bir sürede bir araç alımı gibi niyetiniz varsa bu dönemde bununla ilgili bir niyetinizi gerçekleştirme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Ama bu daha çok arkadaşlar gelecek olan bir parayla olacak bir şey. Yani bir yerden siz bir para bekliyorsunuz, bir hak edişinizi bekliyorsunuz. Akabinde gelecek olan parayla beraber niyetinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bir de büyücü kartı ve ay kartı bize şunu söyler arkadaşlar. Bir süredir size yapılan bir haksızlığı düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili harekete geçip geçmeme konusunda ikilemler yaşıyor olabilirsiniz. Belirsizlikler yaşıyor olabilirsiniz. Yani hem diyorsunuz ki burada yoluma devam etmek istiyorum. Hayatıma bu olmamışçasına devam etmek istiyorum. Ama zihniniz bir yerde hayır, mücadele etmelisin. Sana yapılan haksızlığı yanlarına bırakmamalısın. Bakın kılıç beşlisi, yani burada sizinle uğraşmak isteyen, sizinle uğraşan kişi ya da kişiler var. Bu bir miraslık durumundan dolayı olabilir. Çalıştığınız yerde size yapılan bir haksızlık olabilir.
Bir haksızlık neticesinde iş kaybı yaşamış olabilirsiniz. Bununla ilgili bir hukuksal sürece gidip gitmeme konusunda da bir belirsizlik enerjisi içerisinde kalmış olabilirsiniz. Bakın güneş kartı, karanlıklar aydınlığa dönüşecek. Zihninizde net olmayan, kafa karışıklığı yaşadığınız durum ya da durumlarla ilgili artık netlik kazanacaksınız. Bir şeyler hayatınızda netleşecek, kökleşecek, sağlamlaşacak. Özellikle de Aslan Burcu etkili, güçlü birinden, eril bir enerjiden alacağınız maddi ya da manevi fark etmeksizin bir destekle beraber siz size yapılan bir haksızlık için bir hukuksal mücadeleye gidebilirsiniz. Veya bir mücadele içindeyseniz, zaten böyle bir etki içerisindeyim diyorsanız arkadaşlar, burada artık bir şeylerin sizin lehinize dönmesi, artık bu dava sürecinin ya da bu dava sonucunun bir şekilde netleştiğine dair haberler alabilirsiniz, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili teraziler için. Tılsım Yedilisi, Kupa Kralı, Tılsım Prensi, Güneş Kartı, Tılsım Kraliçesi. Yani sevgili teraziler, bu ne şans, bu ne bolluk, bu ne bereket. Dünya kartı. Dünya nimetlerine doyacağınız, bolluk bereketi derinden hissedeceğiniz ve beklediğiniz gelişmeleri ard arda yaşayacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Daha çok geleceğinize odaklandığınız, gelecek hedeflerinize odaklandığınız, özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz üzerine daha çok düşündüğünüz, daha çok emek verdiğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Bakın burada ikilemde kaldığınız bir durum var ve bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili. Yani oraya gitmek, oraya yerleşmek, orayla bağlantılı bir işte çalışmak, her ne kadar şu anda bununla ilgili bir ikilem yaşıyor olsanız da, kararsızlık yaşıyor olsanız da Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadından alacağınız siz bir manevi destekle artık bu kararsızlıktan kurtulacaksınız. Yani burada o işle ilgili uzmanlaşan biri olabilir, o işle ilgili tecrübeli bir insan olabilir. Daha çok burada çünkü güçlü konumda bir etkili insan var ve bu kişiden alacağınız destekle siz kafa karışıklığından kurtulup niyetinizle ilgili harekete geçeceksiniz. Evet, Tılsım Prensi ve Güneş kartı. Yani arkadaşlar para kapınızla ilgili çok güzel şans, bereket dolu bir dönem içerisinde olacaksınız. Bu dönemde karşınıza çıkan şanslara, fırsatlara dikkat edin. Yani bundan bir şey olmaz deyip de ön yargıyla yaklaşmayın. Değerlendirin, iyi araştırın, iyi analiz edin. Yani bir şeyleri kulak ardı etmeyin, bir şeylere ön yargıyla yaklaşmayın. Yani burada çok güzel bir etki çıktı. Umarım bütün teraziler burayla uyumlanır. Çok şanslı bir dönemde olacaksınız kariyer ve para kapınızla ilgili.
Evet sevgili teraziler, takdir edileceksiniz. Gözler üzerinizde olacak. Şans, bolluk, bereket, fırsatlar sizinle. Özellikle de bir süredir partnerinizden bir evlilik teklifi bekliyorsanız bu dönemde bir evlilik teklifi alabilirsiniz. İlişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Bir kutlama, bir organizasyon var burada. Destemi karıştırayım. Değnek beşlisi, değnek onlusu, değnek dörtlüsü, aziz kartı ve tılsım kralı. Bir de kupa onlusu arkadaşlar, kupa kraliçesi de gelmek istedi. Şimdi burada aile içerisinde beşli vadelerden bu yana fikir ayrılığından dolayı uzlaşamadığınız bir durum var. Bu durum her neyse ailede gerginlik yaratıyor olabilir. Ve değnek onlusuyla beraber bu durumun netleşmemesi, fikir birliğine ulaşamamak artık sizi yoruyor, yıpratıyor olabilir. Bu dönemde karmaşa, kargaşa, kafa karışıklığı yaşatılan durum ya da durumlarla ilgili bir denge kurma enerjisi var aile içerisinde. Bu parayla ilgili bir durum olabilir, iş kurmakla ilgili bir durum olabilir. Sizin hak edişiniz olan miraslık bir durum da olabilir. Tılsım Kralı ve Aziz Kartı ile beraber. Ve bir şeyler artık resmiyete dönüşecek arkadaşlar. Yani kendi aranızda konuşmuşsunuzdur, uzlaşmaya çalışmışsınızdır ama bir türlü bir fikir birliğine ulaşamamışsınızdır. Ve bu dönemde artık bu durumu bir resmiyete taşıyabilirsiniz. Bir kısmınız kendi işini kurmak isteyen arkadaşlar burada artık bu dönemde resmi evraklarla uğraşacağınız, artık araştırmalar için daha somut adımlar atacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Örnek veriyorum, danışmanlık almak gibi, bir başvuru gibi. Çünkü burada artık hayatınızda var olan düşünce ve niyetlerle ilgili bir resmiyete başvurma, resmileşme, aynı zamanda bir sağlamlaşma, netleşme enerjisi var. Arkadaşlar bir de bir kadının duasını çok, çok alıyorsunuz. Bu anneniz olabilir, ablanız olabilir ya da sizi çokça seven bir kadın. Özellikle de balık burcu baskın olmakla beraber akrep, balık ve yengeç etkili bir kadın var. Daha çok aile üyelerinden biri olabilir. Çünkü burada kupa onlusuyla beraber bir aile enerjisi geldi ve bu kişinin çok dualarını alıyorsunuz. Duaları sizi koruyor arkadaşlar. Sizin bir muradınız, bir dileğiniz de gerçekleşecek. Ama bu daha çok duygusal bir niyet. Yani eşinizle, partnerinizle bir süredir gerginlikler yaşıyorsanız, huzursuzluk yaşıyorsanız, evliliğiniz, ilişkinize dair artık net bir şey önünüzü göremiyorsanız bu dönemde bir uzlaşma, iyileşme, barışma, kavuşma, bir şeylerin dengeye gelmesi, kişilerin elindekinin kıymetini bilmesi. Burada böyle de bir etki çıktı. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.